Tamam, seni hazır olduğum zaman da çekeceğim.
Yani
Ama bu kadar dolu olacağını düşünmüyordum. Aynen masalı yarısı sana kanka.
Evet, tutalım.
Çok dolu. Çantalarımızı şuraya koyduk. Bunlar da açlar çiziyor.
Keki keki.
Senin neyin var?
Benim kulaklığım var.
Senin bisküvi mi?
Değil mi?
Bisküvi. Tadı güzel ama kanka. Öndeki arkadaş bize bunu verdi. Hangisi?
Her videoda bir şey yiyoruz.
Ne yapalım? Yemeyelim.
Evet, ezme isteyen var mı?
Asla dönmüyor asla.
Osmaniye fıstığı, kruvasan, bisküvi, menim o.
İşte bu. Ya inanmıyorum.
Yine buluştuk. Yine buluştuk. Bilmiyorum öyle buralar. Kolye.
Bir şey de geldi. Aysel'in bu anaç tavırları şaka mı?
Ya işimiz bu.
Teşekkür ederim.
Esma Nur de buna.
Nem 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 nem.
Esma Nur de. Hadi de bakalım.
Çubuk kraker isteyen var mı?
Mamali.
Mamanı ye.
Mama niye? Mama niye bırak şu telefonu?
Mamanı ye. Çok konuşma.
Ben
Ben de bu anaç tavrı görmek istiyorum Aysel'inki gibi. Kanka başımı okşa.
Maddi destek bekleme ama manevi. O zaman ben şöyle öndeki koltuğa doğru yola.
Bir an ben de Aysel'in yavrusu olmak istedim kanka.
Dedim izlesene maşayı, yok dedim.
Kanka çocuktan göremiyorum.
Ayşe çocuğu veren
Bu Adana şarkıları mı bunlar?
Keserse kessin de.
Ama babamın playlisti.
Okulda yiyormuş yiyormuş kusana kadar. Ne? Kusu vardı ya.
Erboza bulimiya.
Ha evet.
Bulimiya nerede?
Bilim ya.
Karanlık.
Görmüyor musunuz beni?
Dişleri parlıyor bak nenenin.
Balım, yakışıklım, sevgilim, nasılsın?
Gözleri büyüdü.
Oy güzel oğlum benim.
Bana söylemedi bu sözleri Aysel.
Uşağım benim güzel oğlum.
Bu da pırpeç. Bu bir pırpeç.
Wow.
<laughs> Bu pırpeç.
Aman tanrım.
Bu börek. Neli börek?
Tamam yeter.
Teyze neli yaptı?
Bu bir Arnavut böreği.
Zaten çökelekli oluyor.
Bu bir Arnavut böreği.
Bu bir kostüm.
Bu bir EFM.
Sen ıspanaklı mı seviyorsun kızım?
Makas var. Yok şey, öyle de yapıyorsunuz ya.
O pırpeç olmuyor işte. Evet, çeker.
Pırpeç aslında bu şey çökelekli olan.
Bir dakika.
Makas yap.
Dur kanka, ışığı kapatıyoruz.
Bence de. Anne makas var mı?
Dur, şöyle ışığı kapatıyoruz.
Ne yapıyorsun? Ha pardon.
Dur, şöyle çek.
Dördüne de mi koyacağız? Evet dedim.
Kanka ben şey gibi hissediyorum.
Bu böreğe özel makas almışlar kanka.
<laughs> Kanka hani gezelim görelim program.
Evretepe Mahallesi Arnavut Köyü'ndeyiz.
Bugün Arnavut köyündeyiz Adana'nın.
Ve Arnavut Köyü'nde Rabia teyzemiz bize pırpeç yapmış.
Pırpeç bir Arnavut.
Özel makasla kesilen bu pırpeç. <laughs> Konuşturamazdım. Özlem tarafından.
Bu bir Arnavut böreği demek istemiştim sadece.
Bu bir pırpeç kanka. Pırpeç de.
Sonra burada başka bir yiyeceğimiz daha var.
Onu göstereceğim dur.
Tamam, bunu sonra gösterelim o zaman.
Arnavut böreği.
Bu bir pırpeç.
Bu bir kostüm.
Bu bir pırpeç arkadaşlar. Arnavut böreği.
Gel buna bak.
Evet, bu neydi?
Bu bir tespişte.
Tesfişte.
Bu da Arnavut tatlısı, bu da Arnavut.
Bu Arnavut. <laughs> Bu Arnavut kadını. Bu Azeri kadını.
Azeri değil ama neyse.
Olsun.
Aynen.
Bu da Türk kadını.
Marulu. Arnavut Köyü'nün marulu. Çevretepe marulu.
Arnavut çorbası.
Arnavut limonu, Arnavut turpu, Arnavut çatalı.
Ve bu
Çeyiz. Teyzemin çeyizi. Arnavut bizde böyle olur işlemeler.
Arnavut çorbası.
Evet. Tek işlemedir. Özeldir teyzeme özel.
Arnavut tuzu, Arnavut.
Özellikle getirdik bu tuzu.
Merhaba demek ister misin videoma?
Şu
<laughs>
<laughs> Meşhur yapacağız seni de.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Yok yatsın dedim, bir şey olmaz. Bir şey çıkmadı diyor.
Beni çekmene gerek yok.
Normali lazım değil zaten. Biliyoruz kim var ki?
Örgüt yeni bir eyleme hazırlanıyor olabilir.
Vay. Şey bir kere ışığı kapatabilir miyim?
Haberiniz olsun. Yakında İstanbul'u ateşe vereceğim.
<laughs> Ben kapatırım, bekle.
Dur dur kapatayım.
Tamam. <laughs> Çok güzel.
Şimdi bunda fotoğraf çekimi yapmak isteyecek.
Kanka çok güzel.
Ha, bekle çekiyorum. Saçımı Buranı da kapatayım.
İş işten geçti be. Asla engelleyemezsiniz.
Vay.
Sihirli. Al işte.
Video çekiyor ama.
Sensiz olmaz.
Ve ısı veriyor kanka. Isıtıyor beni.
Ateş yani Esma.
Çok güzel. Bu sabaha kadar yanar değil mi böyle?
Başkalarının yanmazsa.
Yani fitili bitmezse.
Gazı bitene kadar.
Güzelmiş.
Sizin orada
Kristal bardaklarda
Ben de beklemek.
Ben de diyordum bunlar gelir kalabalık gideriz zeytinleri kazarız.
Niye kalabalığız?
Tam da yağmur yağdı.
Hayır.
Ay yanacaksınız.
Tamam, sakin olun.
Heyecanlanma.
<laughs>
Sağ ol bacım. Canım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şeker?
Katarım kanka.
Evet.
25'inde kalmaz herhalde.
2 haftaya bölüyorlarmış. 11'i başlıyor sınavlar.
He, 2 haftaya mı veriyorlar?
Bir ay mı?
Şuraya bırakalım.
Sınavları da dahil edersen bir ay.
Ya işte
Ama işte senin 3 tane
Çiçeği gördün
romantik erkek.
sınavın var.
mü?
Ama ikiye bölüyorlarsa bizimkiler de bölüyor.
Dayanamaz.
Ne bu?
Ne yapalım? <laughs> Onu babam diyor.
Merhaba da merhaba demekmiş.
Hayır. Ne baba?
Sen bekle oğlum.
Çapabo.
Tamam abi.
Hı?
Ne yapıyorsun?
Evet.
Çüşiye nasılsın?
Evet.
Ay kemşehir interneti. İnterneti kapattın mı yani?
Cansu.
Evet.
Başka ne dedik az önce
Bence biraz abartıyorsun ya.
Seni seviyorum vardı bir de.
Esma?
Yazık ya.
Ya
Kız görmek için senin peşinde dolanıyor hem de.
o ne tüşüm pedu.
Geçen gün de o kızın peşinde dolanıyordu aynen böyle.
Bu da evet önemli.
Aferin ya. Değil mi? Aynen bence de. Siz çok fenasınız. Bu ne kıskançlık, ne gerek var? Seni de gördük. Kadir o kızın numarasını boşuna engellemedi zamanında. Beni konuşturma şimdi.
İnşallah hep böyle birbirimize.
Aynı şey mi? Bu Hüsnü Başkan seninle ilişki olay mı?
Esma'nın meyve soyarak da video çekiyor.
O geldiğinde çoktan bitmişti de. Nasıl bitmişti? Ne yaptın nasıl?
Ben çok
Çıktım, ne yapayım?
Aa.
Ay diyeceğim de insan üzülür ya.
Yatacak mısın artık?
Yattım.
Var ya. Niye böyle olmuş?
Omuzlara yetemiyorsun.
Güzeller.
Beni çekme de.
Seni çekmiyorum.
Şu en sarısını ver, Esma'na benziyor.
Sarı istiyorum.
Al şunu.
Bir dakika. Düşer mi? Korkuyorum kanka. Dur.
Ya ufacıklar
Bu da ebe
Bir tane ver kanka diğerini.
ufacıklar.
olacaklar. Korkuyorlar.
Valla.
Allah'ım.
Wow.
Üstüme zıplamadım.
Bırak Ege'nin bunlar.
Yerim seni.
Alparslan'ınkiler haftaya açar. <laughs>
Oo, yerim sizi. O ben. Bu da baş... Ne yapıyorsun yavrum sen?
Sana benziyor ha. Gerçekten mi?
Üşüyor ya, onun altına girmiş ısınmaya çalışıyor.
Aynısı. Ben bunu alıp kaçırayım en iyisi.
Esma'na benzemiyor mu?
Kim?
O değil, bu benziyor Esma Nur'a.
Saç. <laughs> Evet.
Evet, o çok sarı, bu biraz koyu.
Bu çok sarı, evet.
Onu da...
Ay çok güzel. Bal besleyici.
Beni de mi çekiyor?
Hı?
Beni de mi çekiyor? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayvan olmayınca bunda da şey yapardık.
Aa.
Dur bunu çekin.
Hı, bu ne?
Bu yağ yapardık, yayık.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Sütü eşkitirdik, buna koyardık, yağını alırdık.
Ha, tereyağı yapmak için mi?
Yeni tereyağı yapmak için.
Şurada doğal zeytinleri var. Bu nedir? Bakayım.
O kantaron yağı.
Ha. Yaralara, yanıklara sürmek için.
Bak burada kekiğimiz var.
Bakayım.
Bu da doğal.
Her şey doğal ya. Çok güzel.
Bak içinde kekik var. Ama işte bidonların üstü tozlanmış.
<laughs> Burada doğal bir un var.
Pis pis görürüm ben.
Değirmende çekiliyor. Aman Allah'ım.
Şaka. Bakayım.
Bana her şeyi tanıttı biliyor musun?
Neyi tanıttı?
Aa, merhaba. <laughs> Küsiye. <laughs> Bunların hepsi aloe vera.
Evet, buralara bağlı aloe vera kanka.
<laughs> Şey, kendi kantaron yağını yapıyormuş.
Bu günün doğal.
Dedi aloe veramız da var. Yaralara, yanıklara güzel geliyor dedi.
Evet. Ben bunu böyle kırınca jel var içinde.
Evet evet biliyorum. O kadar da değil, biliyoruz herhalde.
Esma Nur neden bu kadar?
Aa merhaba diyor babama.
Merhaba. <laughs> Ay, futbol topundan saksı yapmışlar ya. Aa, kanka bu neydi?
Evet, o
Karanfil.
satalım.
Şu tekeri de çek.
Kızım hani ekmeğinizi sofra bekliyorum.
Hani kanka?
Tamam. Tamam gidiyoruz. Şeker.
Heh.
Bak şurası şey incir. Dikenli incir bu işte.
Hani?
Şunlar daha çok var onlar. Bak kaktüs gibi olanlar var ya şurada. Hep dikenli.
Aa, şunlar.
Ben değil dikenli.
<laughs> Sen değilsin, sen gülsün.
Buralar hep tutluktu eskiden.
<laughs>
Ayaz.
Ayaz mı ismi?
Ayaz deyince bakmıyor. Ay şerefsiz deyince bakıyor. Unu. Unu. Sen ne olsun?
Tırnakların ne kadar güzel. Oje sürelim mi?
<laughs> Her şey oje sürmek istiyor.
Ağzını oynatıyor.
Kanka al tamam al. Donumu da vereceğim. Al gel buraya gel. Küsme gel.
Evet Aysel Hanım, ne yapıyorsunuz bize?
Börek ısıtıyorum canım.
Börek yaparken neredeydiniz sen?
Fırında bekliyordum.
Wow.
Böyle marifetlerimiz var. Isındı mı? Isınmış.
Şu doğal zeytinyağı. Evet. Bu nedir?
Esma.
Efendim?
Gel ekmeği ateşte çıkar.
Aa, geliyorum hemen.
Daha duracak, çıkarmayacağım.
He tamam.
Hadi kapat.
Bal içinde cevizler varmış.
Ha, magazin izleyelim. Hadi.
Bu acuka değil mi kanka? Acuka.
Acılar üstüne yiyoruz.
Tamam.
Bizde de acuka deniliyor. Çatal verir misin bana? Sabah ihtiyacım. İlk başta kahveyi çok fazla karıştırmıyoruz.
<laughs> Bir saniye.
Arkadan da fon müziği geliyor.
<laughs>
Kahveyi çok fazla karıştırmayacaksın. Yoksa köpüğü kaçar. O yüzden biraz
Evet.
Yanında benim de olmam gerekiyor. Çünkü ben olmazsam güzel olmuyor.
<laughs>
Onlarla evet.
Makinede yapmamız dışında. <laughs> Harbiden ha.
Ama bazen bazı zamanlar geliyor ki makinede bile kahve köpüklü olmayabiliyor. Yani laf burada bana geliyor. Burada arkadaşlar.
Suyunu çekelim lütfen. Kimsenin seni çakma yaşı.
Ya.
Ay.
İstersen sen kaptan çekil,
Parmağım böyle pembe mi kalacak?
Evet.
Bak
Ay, çok güzel oldum. Bu buranın geleneksel kıyafeti.
Niye mavi istedim bilmiyorum hiç.
Bunlar yapılıp kolaya batırılıyormuş. Neden kolaya batırılıyor?
Bunları gelinler takarlar.
Sert olsun.
Sert olsun diye, daha düzgün dursun diye.
Benim başıma taktığım bundan da değil mi?
Evet.
Diyorum ya şey güzel duruyordu o şeyde.
Bak bu da.
Hepsi öyle sert değil ama. Bu halay mendili mi?
Evet.
Dur bir dakika. Ne? Ne? Bunu köy usulü bağlayacağım şimdi.
Kanka geçen sene bugün yok. Geçen sene bugün değil mi?
Bana da Ayşe bir şey atmıştı.
Şu şekilde. Şuradan da örgülü saçı çıkarıyoruz.
Baba çok büyük bir tepki ver, tamam mı? Büyük bir tepki ver. Esma Nur onu bekliyor. Hadi gidelim.
Ay more.
Nasıl olmuşuz? Hadi tekrar çekiyoruz. İstediğim bu değildi. Hadi Ramazan abinin tepkisine bakalım.
Onu bekliyor baba.
Nasıl olmuşuz?
Ay more. Aynı Arnavut kızları gibi olmuş.
Başka?
Başka ne diyeyim ya? Allah sahibine bağışlasın.
Yine de bu benim tabii.
Başka ne diyeyim?
Bu büyük elti.
Ay bismillah.
Ay köpek.
Korkmayın, daha çok bak.
Şu inciri çekecektim.
Sen büyük elçisin, kendine gel.
Bu bir tane incir.
Hiç beklemiyordum. Sen büyük elçisin, kendine gel.
Hiç beklemiyordum.
Senin bizi koruman lazım.
Dedim ya çıkabilir.
Sen bizim ablamızsın.
Ben şu evden bekliyordum, buradan değil.
Şey kızım bu. Bak
O aynı ev kanka.
Aysel çok güzelsin.
incir yeşil daha şey.
Esma Nur bak.
Bak meyvesine bak, daha yeşil.
Ya bu sarıları önce topluyoruz bunu.
Kanka batar değil mi dokunsa?
Elleme. Elleme.
Özlem aynı şeydeki sürgün de
Kanka onlar yemişler böyle dikenli.
Çok güzelsin Zafer.
Bak şimdi tavuk yaptım saçını. Birazdan.
Tanışabilir miyiz? İsmin ne güzel kız. Şehre götürür mü seni? Şehre götürür mü seni?
Tanışabilir Annem cilveye bak.
Bak şehre götürürsem seni krallar gibi yaşatırım.
Kraliçeler gibi olması gerekmiyor mu?
Ben bu köyün yeni geliniyim. Ben Ezo gelin.
Ben de büyük gelinim lütfen.
Ben de ortanca olayım bari.
Karşımda
Seni seviyorum.
Ben seni kıskanmam lazım ama ortanca benim üstüme gel.
Tamam, sen beni kıskan.
Sen onu sev. Yok onu da sevme. O tam Tamam çekil be.
Siz beni eziyorsunuz, tamam mı? Öyle yapalım.
Beni neden dışlıyorlar? Okul. Okul.
Yağmur yağar yaşlara.
Böyle moralim bozuldu kanka.
Terk edilmiş bir okul.
Çevre tepelik öğretim.
Benim okulum. Beni de bir çek.
Özlem'in okulu.
Terk edilmiş deyince çok moralim bozuldu. Kanka burada zil vardı.
Azerbaycan'dan bu okul için geldim.
Evet.
Şey olurdu. Ben şimdi okul hakkında bilgi veriyorum kanka.
Evraklar.
Azerbaycan'dan bu okul için geldim. Terk edildiğini duydum ve çok üzüldüm.
Hayır. Kanka biz burada okurduk ya. Esma Nur anlatıyorum dinle.
Hı. Anlat kanka, ben dinliyorum.
Okurduk ya burada. Mesela zil kendiliğinden çalmazdı. Hoca bakardı saate, kim zili çalmak istiyor der, tamam mı? İşte sen Özlem sen git çal derdi, biz buraya gelip basardık. Şu an çalmıyor.
Teşekkür ederim. Çok yakıştı. Hadi birazcık bize Arnavutça öğretir misin abla?
Oo, nasıl başlayayım?
<laughs> Kolay şeylerden.
<laughs>
İyi Esma.
Eski
Başka?
Esma, Esma.
koşkuna.
Esma'nın Arnavutçası iyi Esma.
Aha.
Anladım onu kanka.
Ha, eve gidiyoruz Poşkuna.
Başka? Poşkuna.
Poşko ona şpi.
Müşpi. Eve gidiyoruz.
Şpi, evet. Poşko ona şpi.
Başka?
Ne bir şey söyle?
Bugün hava çok güzel.
Alo, yaşım en iyi resot.
Hmm.
Yok şey, boş duruyordu başımda, o yüzden sıkıldım.
Çek kızım.
Böyle toplayayım.
Şu
Karıştırıyorum.
limon katıyorlar normalde.
Hı? Salata hazırlıyoruz.
Salata yapıyoruz.
Amca duydu tabii torunuyla konuştuklarını.
Bakın arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Nazar değdi. Güzel doğru.
Yeter.
Kurbane.
Çatal da verin. Ya
Çatal.
Evet. Tavuklar yer. De sen çöpe at.
Allah.
Tamam kaba ayırdıysan öyle dursun kanka. Kanka şöyle tut. Bırak şu telefonu. Onu değil şuraya. Kendi kendine mi konuşuyor? Zaten sağırmış bunlar.
Özlem o zaman ben gideyim o masaya.
Git.
Ayran yapak mı?
Sen bilirsin. Elimi yıkayayım dursun.
Şu yaptığım salatanın güzelliği şaka mı?
Et koyuyoruz burada, çektiği şeye bak.
Bunu Aysel yaptı. Soğan salatası.
Allah razı olsun.
<laughs>
Kendini övdükten sonra.
Bu da yayık ayranı.
Yayık ayranı falan değil kanka.
Sesi göster.
Vallahi.
Canım.
Devuğun çocukları.
Hemen unuttun mu köpeği?
Ha. Görüşürüz.